Hoş geldin.
Hoş bulduk Züleyha.
Buyur, ne söyleyeceksen.
Biz birbirimize bazen istemeden, bazen de isteyerek çok acı şeyler yaşattık. Kader bizi dost değil düşman yaptı. Zamanı geri alabilseydim, inan bana ne seninle ilgili kötü bir şey düşünürdüm, ne de sana kötü bir şey yapardım. Ben yaşadığımız bütün acı tecrübeler için çok pişmanım. Senden özür dilerim.
Günah çıkarmaya mı geldin buraya?
İnan bunları söylemek benim için çok zor. Çünkü biliyorum samimiyetime itimat etmeyeceksin. Belki bunda haklısın da. Ama benim seni uyarmam lazım.
Ne konuda uyarman lazım Müjgancığım?
Ümit.
Ümit mi?
Ümit çok tehlikeli bir kadın Züleyha. Bilmediğin bazı şeyler var. Bunları er ya da geç nasıl öğreneceksin? Çünkü Ümit durmayacak. Senin yuvanı dağıtana kadar durmayacak. O yüzden en iyisi şimdi bunları benden öğrenmen.
Biliyorum. Ümit'in kim olduğunu biliyorum. Fikret'in sevgilisiymiş. Çukurova'ya Demir'i bitirmek için gelmişler. Bunları biliyorum. Eğer bunun için geldiysen gerçekten zahmet ettin Müjgan.
Ümit'le Fikret'in sevgili olduğunu Çukurova'da bilmeyen bir ben kalmıştım herhalde ama benim kastettiğim o değil. Benim kastettiğim Ümit'le Demir. Yuvana sahip çık. O kadının senin saadetini bozmasına müsaade etme.
Buraya gelmiş seni dinliyorum. Yani sen hiç değişmeyeceksin değil mi? Hiç değişmeyeceksin. Beni üzmekten hiç vazgeçmeyeceksin değil mi Müjgan?
Ben bunları seni üzmek için söylemiyorum Züleyha. İster inan, ister inanma. Ben gerçekten senin iyiliğin için geldim. Resimleri nasıl olsa göreceksin.